Merhaba arkadaşlar, Nereden Nereye programına hoş geldiniz. Bugün Ayşenur Tarakçı ile birlikteyiz. Namı diğer Instagram'da Pigmentsiz İnsan. Ayşenur hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Bizim bu programımızda ikinci bölümümüzü çekiyoruz şu anda. Konumuz geçmişinden şimdiye kadar geçirdiğin süreçler. Yani influencer'la nasıl geçtiğin, influencer'la geçmeden önce ne işler yapıyordun? Bununla alakalı seninle konuşmak istedik.
Biliyorsunuz ben albinoyum ve işte bütün hayatım zaten bununla başa çıkmakla geçti. Tam artık ya artık ben bunu hallettim. Görme bozukluğu, beyaz olmak, zorbalık, ıvır zıvır hepsini aştım artık. Yani bitirdim. Albinizmle ilgili başıma gelecek bütün sıkıntıları hallettim dediğim an genetik test yaptırdım ve albinizm genetik türünüzü öğreniyorsunuz işte o testte. Ve benim türüm <laughs> Allah da affetsin <laughs> milyonda bir görünen ve biraz da sıkıntılı bir albinizm türü çıktı. Ve böyle olunca ben bir daha haydi bakalım başa sar, depresyon, ağlama, ıvır zıvır derken böyle önümde kötü bir tablo çizildi çünkü. Ve ben de dedim ki tamam arkadaşlar, bunun bir tedavisi de yok çünkü insanlar bilmiyor. İnsanlar bırak bunu, albinizmin de ne olduğunu bilmiyorlar. O zaman ben de dedim ki Atatürk'ün dediği gibi az zamanda <laughs> çok ve büyük işler yapmalıyız mantığında sosyal medyada albinizmi anlatmaya ve işte albino biri nasıl görür? Albinizm nedir? Annem babam da böyle mi? İleride çocuğum da böyle olur mu? Falan filan gibi envai çeşit konuyu ve albinizm türlerini de içine aldığım bir içerik üretme serüvenine başladım. Yani buradaki aslında olay hem kendime bir meşgale yaratıp bu ağlama krizlerimi <laughs> bitirmek de hem de biraz işte insanlar öğrensinler, albino çocuklar da benim yaşadığım sıkıntıları minimuma indirelim. Amerika'yı tekrar keşfetmeye gerek yok yani. Bulduğum çözümleri paylaşayım. Hem de belki ileride ne bileyim böyle işte tıp dünyasının ilgisini çeker. <laughs> İleride tıp okuyan bir çocuk videolarımdan esinlenerek işte hani albinizmle ilgili çalışmalar yapayım diye esinlenir de bize bir umut ışığı doğar mantığında içerik üretmeye başladım. Sonra iş bayağı ilerledi. İşte önce albinizmi falan konuştuk. Sonra annemle videolar çekmeye başladım. Derken şu an işte böyle renkli makyajlar, annemle sushi deneme videoları, işte albino çocuklarla işte eğlenceli içerikler derken böyle bir noktaya evrildi.
Ha, ne güzel. Yani vlog da çekiyorsun çok. Ben izledim biraz programını. Bunun haricinde Instagram'ın haricinde YouTube'da da varsın. Ama YouTube'da çok ön plana çıkmıyorsun. Yani ben seni Instagram'dan tanıyordum. Açık konuşmak gerekirse dün öğrendim YouTube yaptığını.
Ya ay arkadaşlar <laughs> şöyle şimdi ben %5 görüyorum.
<laughs>
Tamam mı? %5 gören biri için video editlemek çok zor bir şey. Yani zaten Instagram'da o 1,5 dakikalık videoyu editlemek bile benim 3 günüm.
Evet.
Tamam mı? Sıfır şaka. Gerçekten 3 günümü alıyor. Uzun bir YouTube videosu da o yüzden beni çok zorladığı için YouTube'a çok sınırlı videolar atıyorum. İşte araba kullanmayla ilgili bir video çektim. Bu arada albinolar normalde araba kullanamıyor, yasak da zaten. Onunla ilgili hani kullansam nasıl kullanırdım falan gibi videolar çektim. Bazı seyahatlerimi çekiyorum. Çünkü insanlar şey zannediyor. %5 gören biri de herhalde. Yani evde durur, çok az görüyor, ne yapacak gibi bir düşünce var. Onu kırmak için işte gittiğim yerlere, seyahatlerimin vesairelerin vloglarını çekiyorum. Öyle öyle ilerliyor.
Peki normal güncel hayatında ne yapıyorsun?
Şu an <laughs> isim vermeyeceğim, bir telekomünikasyon firmasının iletişim ekibindeyim. İçerideki mobil uygulamayı ve web sitelerini yöneten ana ekipteyim. İşte öyle iş geliştirme vesaire ilerliyor. Bir yandan tiyatro yapıyorum. Oyunculuk, tiyatro işleri devam ediyor. Bir de işte sosyal medya. Öyle.
Evet, oyuncu olmak ister misin diye soracaktım, zaten cevapladın.
Evet, yok.
Yani
Zaten tiyatro oyunculuğu yapıyorum. Şu anda da aktif bir işte eğitim sürecim de var. Böyle gidiyor. Şeyde Cannes'da gösterilmiş bir kısa filmim var. Hemen IBD mi? Nasıl deniyor bu? IMDb.
IMDb.
Değil mi?
Evet.
Evet. <laughs> Bilmiyorum, onun telaffuzu çok değişiyor. Orada da şeyim var, profilim var.
Ne diyorsun ya?
Vallahi yemin ederim var. Şok olursun.
Tamam. Ona özellikle bakacağım. Bilmiyordum, şimdi senden öğrendim.
Evet, yok <laughs> yok yok var. Başka hobilerim var. Ben 2 yıldız dalıcıyım. Dalış yapıyorum.
Evet, o videolarını da izledim.
Çok iyi dalış yapıyorum.
İnanılmaz. Çok beğendim.
İşte kara kalem çizimler yapıyorum. Derken onlarla zaman geçiyor.
Bunun herhangi bir haftası var mı yoksa aktif olarak devamlı yapıyor musun dalışı?
Dalış da yaz sezonunda en az hani yaz boyunca bir 4-5 defa dalıyorum minimum. Böyle gidiyor.
Yani şehir olarak evet öyledir zaten.
Kışın çünkü kışın donarsın.
O yüzden sordum. Haftalık mı yapıyorsun, ne zaman yapıyorsun diye. Nerede yapıyorsun? İstanbul'da mı?
İstanbul'da da var. Ayvalık'ta, Mersin'de, işte Türkiye'nin farklı noktalarında var. Hatay'da falan da var.
Ben çok istiyorum ya dalışı.
Oralarda dalıyorum. Efsane bir şey. Bu arada dalışı sevdiğim noktalarından biri de şu. Su altında gördüğün her şey %33 daha büyüyor. Tamam mı? Yani daha ne isterim <laughs> Yüce Rabbimden.
Ha. Anladım, tamam.
O yüzden biraz işime geliyor. Eğlenceli de. Yani görmeni gerektirecek çok ekstrem bir durum yok. Dans falan da öyle. Bu arada tango falan da yap. Bizde her şey var.
Varmış. Ben de <laughs> evet, bende astigmat miyop var ve şu halimden çok memnunum, biliyor musun?
Karşında bir entelektüel. <laughs> Niye kimseyi görmüyorsun çünkü?
Yani ben insanları görmekten artık çok sıkıldım. Ondan kaynaklı herhangi bir tedavi sürecine başvuru yapmadım.
Gerçekten.
Bu şekilde mutluyum hayatımdan. Aynı şekilde sen de öylesin gördüğüm kadarıyla.
Yok yok, ben zaten bazen şey oluyor işte bir yerlere gidiyoruz ve sevmediğimiz insan güruhları olduğunda bazen kardeşim falan şey diyor. Ayşenur ne kadar şanslısın biliyor musun? Albinizmle ilgili pek çok şeyi zaten sosyal medyada anlatıyorum. Envai çeşit şey anlattım bu zamana kadar.
Ben çok araştırdım, emin olabilirsin.
Her şeyini anlattım.
Baktım.
Yok şöyle bir tedavi olur mu? Bu olur mu? Efsaneler, ıvır zıvırlar derken ama hiçbir yerde anlatmadığım 3 tane albinizmle ilgili tüyo var.
Onları alacağım zaten senden.
Efsane.
Onun için bir oyun hazırladım.
Tamam.
Onunla o şekilde alacağım.
Tamam. Şey gibi olur parmaktan sonra.
<laughs> <laughs> O kadar değil de bir taş kağıt makas oynarız mesela.
Gibi oldu. Tamam.
Peki albinizmle alakalı önceden zorbalığa uğradın mı?
Çok. Hala daha vuruyorum.
Hala uğruyorsun.
Sen de şu kendine gel. Hala daha vuruyorum. Çünkü şöyle ya zaten çocukken bir insanlar ilkel içgüdü, tamamen bilinç dışı. Yani farkında değiller bile çoğu zaman yaptıklarının. Kendisine benzemeyen bir şeyi kendisine zararlı gibi görüp ondan biraz mesafeli durmaya çalışıyor. Çok normal. Çocukken bunu daha çok görüyoruz. İşte karşındaki kişi kendisiyle benzemediği için ondan biraz daha mesafeli yaklaşıyor. Ve çocuklar da bakıyorlar bembeyaz biri. Şimdi biri niye beyaz olur? Onlar biliyorlar ki yaşlanınca, ama bu benimle yaşıt. Ve anlamadıkları için, tuhaf geldiğin, farklı geldiğin için seninle arkadaşlık kurmuyorlar. İşte hayalet, Casper, öcü, nine, envai çeşit laf takıyorlar.
Çocuklar acımasız olur zaten o konuda.
Çok ama yetişkinler de öyle. Yetişkinler de bilmedikleri zaman biraz da kendilerini geliştirmemişlerse, bu arada bu eğitim seviyesiyle alakalı bir şey değil. Ben bayağı akademisyenlerden de ileri seviye zorbalık gördüm. Bu hiç eğitim seviyesiyle ilgili değil. Bazıları işte böyle kendi aralarında fısıldaşıyorlar. Niye böyle falan zannediyor ki ben hiç duymuyorum. İşte çok ya da telefona çok yakından bakıyorum ben. Fark etmişsindir. İşte teyzeler falan gelip dibine düşeceksin, içine girdin, burnunu telefonun içine soktun. Ya da yazık değil mi bu yaşta saçını boyatıyorsun, yazık ettin saçlarına falan gibi. Ya da anneme sürekli saçını mı boyattınız bu yaştaki çocuğun, hiç utanmıyorsunuz gibi envai çeşit zorbalık. O yüzden o zorbalık zaten hayatımın fix en başından beri vardı. İşte bir güruh var ki şey zannediyor. Aa, Allah'ın nuru yansımış, bembeyaz gibi, melek gibi görenler var. <laughs> İşte bir güruh var ki biraz daha böyle elfleri falan izlediği için aa bak aynı Galadriel'sin ya da aynı işte Khaleesi'ye benziyorsun gibi benzetenler var. Bunlar yine iyi tepkiler. Ama bazıları da direkt şey gibi görüyor. İşte hani sıkıntı, çünkü hiç düşünsene biri var doğuştan yemyeşil saçı, kaşı, kirpiği ve bir şey olursun. Ulan bunda da bir iş var ama gibi ve kendini geri çekersin. Onun gibi aslında.
Bu pigment olayını biraz açar mısın bize?
Şöyle senin saçına, kaşına, kirpiğine, ten rengine renk veren melanin pigmenti bende yok. Yani üretim, vücudum üretmeyi bilmiyor bu arkadaşı. O yüzden de doğuştan tamamen pigmentsiz. Zaten pigmentsiz insan ismi de oradan geliyor.
Hı hı.
Tamamen pigmentsiz oluyorsun. Bu görme bozukluğunun sebebi de yine pigment. Bize renk veren pigment aynı zamanda anne karnında gözü besliyor. Pigment olmayınca da o göz gelişemiyor ve sonra az gören biri olarak dünyaya geliyorsun.
Mesela halk dilinde şunu söylüyorlar. İşte renkli gözlü deniyor ya.
Hı hı.
Aslında renksiz gözlü oluyor benim anladığım kadarıyla.
Aslında o mavi göz aslında bir genetik bozukluk. Yani pigment eksikliği aslında.
Evet.
Göz rengi şöyle iniyor. Kahverengi, ela, yeşil, mavi, gri. Bu renkler indikçe pigmenti az olduğu için o renkler açılıyor. Ve az pigment olunca da zaten bu renkli gözlülerin gözlerinin bozulma ihtimali çok yüksek. Çünkü pigment besleyen bir şey ya, onlar da az olduğu için zaten gözleri mavi.
Evet.
Yani aslında bize çok güzel görünüyor ama o da bir albinizmin bir yan arkadaşı.
Anladım. Peki şimdiye kadar Albino fetişisti vardır ya. Bununla ilgili DM aldın mı? Bir şeyler yaptı.
Almaz olur muyum? Çok fena. Bayağı tehditlere varan şeyler aldım.
Ne diyorsun ya?
Gerçekten bayağı bir tanesi ileri seviye sapıktı. Ve sürekli şey diyordu. İşte albino fetişi olduğunu söyledi ve ben başta ciddiye almadım. Abi albino fetişi niye olur ya? Yani bunun <laughs> bu kaçıncı derece sapıklık? Ciddiye almadım. Sonra baktım ki bu ilerliyor çünkü şey demeye başladı. Albino çocuklarımız olsun istiyorum. Yok seni kaçıracağım falan ve böyle dedim bir dakika bu iş hiç tatlı bir noktaya gitmiyor.
Normal bir yere gitmiyor.
Başımıza bela olacak. Sonra işte savcılık vesaire ama bir sonuç alınmadı. Sonra bir bakım ne yaptım?
Ne yaptın?
<laughs> Kuzenlerime dövdürttüm.
Direkt şikayetçi mi oldun? Ha, dövdürttün mü? İyi yapmışsın.
<laughs> Ama ne yapayım ben yani şöyle arkadaşlar o insanlara gidip de bak evladım bu çok yanlış bir şey dediğinde anlamıyor ki fetiş zaten öyle bir şey.
Bana söylesen ben de döverdim yani.
O yüzden bir noktada hayatımdan Allah'tan çıktı. Ama bayağı gerçekten kaçırmalara varan, çünkü ev adresimi bulmuş, okul adresimi bulmuş, o raddelere giden şeyler vardı.
Oo.
Kötü.
O tabii kötü.
Tabii tabii yani.
Ya artık tamamen tacize giriyor zaten bu yapılan yani.
Evet evet evet. Yani böyle fetişler var. O yüzden sıkıntılı.
Yani insan insana yürüyebilir, yazabilir. Hani rahatsız etmediği sürece.
Tabii canım ırkımızın devamı
Bu yani hepimizin aynı ama yani gidip de yok evini bulacağım, yok işte seni kaçıracağım, bunlar çok saçma şeyler. Hiç aşık oldun mu?
<laughs> oldum.
Peki aşık olduğuna nasıl inandın? Belki de bir alışkanlık olabilir mi bu?
Yani kontrol dışı sürekli düşünme ve yani sürekli onun hayatının içinde kendini konumlandırma çabası bana aşk gibi geliyor. Yani sana hiç mantıklı gelmese de o ilişkinin ilerleyebilme ihtimali hiç oturtmasan da kafanda kontrolsüzce istem dışı ona çekilmek bence aşk.
Bence de öyle. O zaman olmuşsun. O yüzden merak ettim. Çünkü alışkanlık var ve aşk var. Şimdi aşk olduğu zaman şunu düşünüyorsun. Yani ben aşık oldum. İşte gece unutmuyorum. Aklımda hep o var. Onu düşünüyorum. Yemek yerken o aklıma geliyor. Bir yere gittim o aklıma geliyor. Gününü onunla geçiriyorsun. Yanında olmasa bile onunla geçiriyorsun. Ama alışkanlık şöyle oluyor. Belirli bir müddet birlikte olduktan sonra bu sefer ona alıştığın için nerede olduğunu düşünmeye başlıyorsun.
Evet.
Alışkanlıkla aşkı çok karıştıran var. O yüzden sordum açık konuşmak gerekirse bunu.
Yok ya şöyle bak şimdi hepimizin kriterleri var, tamam mı?
Evet.
Yani zaten kriterlerimiz olmalı. Ama bazen öyle biri geliyor ki diyorsun ki yani ilk gördüğünde abi bu da ne ya? Yani böyle insan mı var dediğin kişiye bir noktadan sonra çekiliyorsan ki çok mantıksız gelmesine rağmen bu aşk. Yani o yüzden bu kriterler bir noktada hayatından olsun ben <laughs> diyorsan evet şu an aşık olmuşsun, geçmiş olsun.
Peki senin için bir erkekte kriter ne ararsın sen?
Zorbalık yapmayacak.
Tamam.
Beni ailesine <laughs> karşı koruyacak. Ya mümkünse inşallah entelektüel olması gibi beklentilerim var. Bunda sebebi şu.
Çocukken istenmeyen bir çocuk olarak dünyaya geldiğin zaman, yani ailen tarafından değil toplum tarafından kabullenilmeyen bir noktada doğduğunda, ki bu zorbalıktı benim hayatımdaki en büyük sıkıntı. İster istemez insanların seni kabul etmesi için başka yollar arıyorsun. O da şuna evriliyor. O kadar uyumlu biri olmalıyım ki ya da o kadar entelektüel biri olmalıyım ki şu alanda öyle bir noktaya gelmeliyim ki insanlar ister istemez beni şey yapsınlar, aralarına alsınlar ve kabul etsinler. O yüzden de pek çok herhangi bir sağlık sorunu yaşayan, işte tamamen kör olan insanlar ya da sağır olan insanların bir noktada bazı noktada sivrilip başarılı olduğunu görüyoruz. Çünkü o topluma kendini bir şekilde kabul ettirmek için başka yerlerini parlatıyor. Benim de öyle. O yüzden de karşımda aynı şekilde bir kişi arıyorum.
Peki yaptığı işin bir önemi var mı senin için? Yani
Yo, her şeye çok uyarım. <laughs>
ne güzel işte. Bak böyle düşünmek çok güzel bir şey. Çünkü çoğu insan zengin olsun, işi şu olsun, işte şöyle para kazansın, ne bileyim fiziksel olarak peki düşündüğün bir şey var mı bir erkekte? Yani esmer mi olsun, kumral mı olsun vesaire.
Abi şimdi sarışın olursa <laughs> şu an biraz şeye döndü.
Benim yanımda çok sırıtmasın diyorsun ha?
İzdivaç programı. Evet abi, simsiyah biri de olunca böyle şey gibi oluyor. Beşiktaş Spor Kulübü'ne üyelik.
<laughs> Siyah beyaz.
Vallahi Beşiktaş sponsor olur mu? <laughs>
<laughs>
O yüzden yok. Biraz daha sarışın olursa sevinirim. Teşekkürler. Nasip olur mu?
Tamam.
Şey gibi.
Sana
İtalyan mafya. <laughs> Kızlarda böyle bir şey var biliyor musun bu aralar? Genç kızların kendi aralarında konuştuğu böyle bir espri var. İtalyan mafya. Nasip olur.
365 gün izlemişler demek ki. Ona özenmişler. Öyle düşünüyorlar yani.
<laughs> Oo, çok fenaydı. Evet. Büyük ihtimal o film efsane. <laughs>
<laughs> Evet güzel film ama efsane de diyemedim yani şu anda. <laughs> Sen öyle söyleyince. Tamam, sana bir tane sarışın bulacağız.
Aynen, evet lütfen.
Bakacağım.
Tamam.
Sırf kendim araştıracağım.
Evet.
Yakın çevremden, arkadaşlarımdan, birilerinden.
Abi gezelim tozalım, bana demesin ki yok ben gidemem, ben bunu yiyemem. Yani timsah etinden tut da
En sevmediğin yemek ne diye bir şey sorsam sana.
karalahana.
Ne diyorsun ya? Yok diyecek misin gibi geldi timsah deyince.
Ya hayır. Vallahi var. Ya yiyorum yine, yemiyor da değilim ama sıkıntı. Nefret girdi. Ben Rizeliyim. Annem 7/24 lahana yemeği yapıyor. Bu arada dünyanın en kötü 6. yemeği seçilmişti geçen sene. <laughs> Çok fena. Ya arkadaşlar sürekli onunla büyüdüğünüzde bal olsa insan bir noktada nefret geliyor çünkü.
Kara lahana ben de sevmiyorum zaten de.
İçine doğrayacaksın mısır ekmeği. Çok kötü. Yok o kadar da kötü değil ama beni zorladı artık, yapamıyorum.
Yani Rizeli olmak bir avantaj ama.
Burada bu ne zaman bir şey söyleyeyim. Rize Network diye bir şey var.
Evet var.
Bak gerçekten var. Bu konuda dünyada Yahudiler neyse Türkiye'de de Rizeliler o. Çünkü bir network ağları var ve bir Rize lobisi var. Buna eminim. %100 var. Yani bir ortama girdiğim an biri eğer benimle aynı memleketliyse anında şey oluyor. Tamam. Hallediyorsun.
Ya benim zaten çok arkadaşım var.
Var. Network.
Trabzonlu, Rizeli. Ya Karadeniz'de çok fazla arkadaşım var. Çok komikler. Çok anlayışlılar. Ya Karadeniz insanı başka bence. Bence öyle.
Evet, yok zaten şey dark mizah fena, efsane.
Evet, ona çok giriyorlar. Dark mizahı.
Yo, seviyoruz ya. Mesela bazen annem bana şey diyor. Bak annem hala daha albino bir çocuk gördüğünde yolda bana gelip şey diyor. Ayşe bugün beyaz bir çocuk gördüm. <laughs> Abi sen kaç yıllık albino annesisin ya. Artık bu terimleri öğren ya. Ve sürekli zorbalıyor beni. En büyük zorba aile içinde başlıyor gerçekten. İnsanlar bazen yorumlarda şey yazıyorlar. Abla annenin gerçek annen olduğuna <laughs> emin misin? Çünkü böyle insanlar şey bekliyor. Daha hassas ve şey bir anne. Dikkatli, bilinçli bir anne. Halbuki hiç benim annem efsane zorbadır. Hala daha bana çok uzaktaki bir şeyi gösterip Ayşe onu al gel ya da bak şunu gördün mü falan gibi şeyler yapabiliyor. Anlamıyor. Görme bozukluğum olduğunu unutuyor sürekli. O yüzden şeyler dark mizah, zorbalık ama bunların hepsi şey yani. Birbirlerine giriyorlar. 3 dakika sonra sıfırlıyor. Reset atıyor.
Kimseye anlatmadığın bir sırrını istiyorum senden. Hatta bir değil, üç sırrını diyeyim. Ama bunu bir oyunla yapalım.
Tamam. Tamam.
Taş kağıt makas oynayalım. Yenilirsen sen söylersin.
Şimdi
Ben yenilirsem ben söylerim.
tamam.
Hadi bakalım. Taş kağıt makas.
Nasıl ya?
1-0. Taş kağıt makas. 1-1. Taş kağıt makas. 2-1. Eyvah. Taş kağıt makas. 3-1.
Hadi bakalım.
Sor.
Teşekkürler.
Sor. Ne istiyorsan söyleyeceğim.
Hiç aşırı ağır bir şekilde rezil oldun mu?
Oldum.
Anlat.
Şimdi o dönemlerde, çok eskiden bahsediyorum bu arada. Üniversitede öğrenciyken yaz tatillerinde Antalya, Alanya, Kuşadası, Marmaris, Bodrum buralara turizmcilik yapmaya gidiyordum. Bir gece kulübünde eğlenirken Rus bir ablayla tanıştım. Rus ablaya tabii o dönemde İngilizcemiz çat pat var. Birazcık da Rusça öğrenmeye çalışıyoruz. Arkadaşım dedi ki bana işte bir kadınla tanışırken işte şunu şunu söyle. Anlattı işte ya тебя люблю, ya тебя хочу işte gibi gibi tanışma şeyleri. İşte ya тебя люблю seni seviyorum demek. Ya тебя хочу seni istiyorum demek. Bana dedi ki Zakkoy rot atkoy naga dedi. Bu da Rusça'da kapa çeneni bacaklarını aç demekmiş. Hayatımda bir kadından tokat yedim. Sebebi de odur. Ama arkadaşımın zorbalığı yüzünden yedim o tokatı.
Abi.
Öyle bir anım var. Çok, çok utanmıştım, çok rezil oldum.
Sana inanamıyorum. <laughs> Ya anlamanı bilmediğin şeyleri güzel kardeşim.
Ama beni kandırdılar yani.
Bilemedim. Fena patlatmışlar burada, geçmiş olsun.
Çok kötü patladım. Çok utandım. Hayatımda bir kadından tokat yedim. O da bir de Rus'tan yemek. Anladın mı?
Abi çok
Tokatı mahvetti beni yani. Daha o, bir de gençsin, 19 yaşındasın. Hani özgüvenini düşürüyor insanın. Herkesin içinde bir tokat yemek öyle.
fena, çok fena. Geçmiş olsun.
Rezil olmuştum. Tamam, ikinci gel bakalım.
Taş, kağıt, makas. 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 3-0. Albinolukla alakalı kimsenin bilmediği 3 şeyi söyler misin? Kimse bilmiyor ama. Sadece albinoların bildiği.
Tamam.
Tamam.
Şöyle, albinoların gözlerini titremesini durduran bir şey var dünya üzerinde.
Neymiş?
Bunu büyük ihtimalle albinoların kendisi de bilmiyor. Alkol.
Ne diyorsun ya?
Bak şöyle, diyelim özel bir çekimin falan var. Öncesinde biraz alkol alıyorsun ve gözünün titremesi duruyor. Bunu ben ilk fark ettiğimde koşu koşu doktora gittim. Dedim ki bunu bana niye söylemediniz? Madem böyle bir şey vardı ben cebimde konyakla <laughs> gezerdim. O dedi ki manyak mısın? Bunu sürekli yaparsan alışkanlık olur. Çünkü alkol aldığın an neden bilmiyorum. Gözünün titremesi duruyor, sıfırlanıyor.
Onun bilimsel bir açıklaması var mı?
Yok, sıfır. Böyle sarhoş olmana gerek yok. Bir birayla ya da hani böyle küçük bir şeyle de alkolle de gözün titremesi durabiliyor. Niye hiçbir fikrim yok.
Aa. Onu bir araştıralım bence.
Efsane bir bilgi ama çok efsane bir bilgi.
Doktor arkadaşlar, bu konuyla alakalı yorumlara alta bir yorum yazarsanız çok mutlu oluruz ya. Ben çok merak ettim açıkçası.
Bilmiyorum, nedenini bilmiyorum. Bir diğeri şu, albinolar çok iyi duyar. Yani fısıldasan bile duyar. Yani ev içinde benim adımı geçirmeden benimle ilgili fısıldasınlar uzak bir noktadan çok net duyarım. Hiç kaçırmaz. Çünkü görme bozukluğu olunca kulakların çok iyi duyuyor. Ona entegre oluyor.
Hı hı.
O bir detay. Dedikodu yaparken dikkat edin. Başka da albinolukla ilgili bir efsane var. Hem de bu topraklardan bir mit var. Şöyle Komagene diye bir devlet vardı. Pek çok kişi bunu deyince çiğ köfte zannediyor ama değil. Komagene diye bir Adıyaman'da bir devlet. İşte milattan önce 200-300 yıllar arasında yaşamışlar.
Hı hı. Bak.
Oranın dağın tepesinde, Nemrut Dağı'nın tepesinde yaşayan bir halk var. Adamlar bembeyaz. Ve bunu çok sınırlı kaynaklardan biliyoruz. Devlet arşivlerinden falan buldum. Adamlar bembeyaz ve o dönemki Komagene halkı onları dağın tepesinde yaşadıkları ve hiç insanların arasına karışmıyorlar. Sadece kendi komünitelerindeler. Onlar çok insan içine de karışmadıkları için ve Nemrut'un tepesinde oldukları için onları tanrı gibi görmeye başlamışlar zamanla. Bu adamlar işte saçı kaşı kirpiği bembeyaz, savaş hiç yok, tamamen barışçılar ve dağın tepesinde yaptıkları yeraltı mağaralarında yaşıyorlar. Çünkü o da büyük ihtimalle güneşten korunmak için. Ve sonra Komagene'nin kralı onlarla gidip anlaşma yapıyor. Hani bu nasıl barışçıl yaşıyorsunuz, onların sırlarını falan öğrenmek için işbirlikleri. O sırada halk biz şu an tanrılarla işbirliği yapıyoruz falan diye kendilerini kutsamaya falan başlamışlar. Böyle ilginç bir mit var. Barda çalışıyorsun. Bara böyle en gelen abi nasıl dediğin ilginç bir profil var mı?
Evet.
Ya da böyle ilginç yaşadığın bir olay.
Çok eskiden başka bir yerde çalıştığım bir barda böyle bir şey yaşadım.
O dönemde sabah çalışıyorum. Sabah çalışırken bir hanımefendi geldi. Ama homeless olarak yaşıyor, dışarılarda yaşıyor. Ben tanıyorum, görüyorum. Tuvaleti kullanabilir miyim dedi. Tabii dedim, kullanabilirsin. Tuvalete girdi. Arkasından başka bir kadın geldi arkadaşlar. Ama bağırıyor kadın. Onu sakladın, onu nereye koydun, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Arkasında da iki tane polis var. Dedim dur ablacığım ne oluyor falan. Hani anlamadık. Durum şuymuş. Şimdi bu kadın homeless olduğu için dışarıda yatıyor ve apartmanın kapısının önünde yatıyor. İki tane de köpek var yanında. Diğer hanımefendi de işe giderken köpeklerden çekinmiş ister istemez. Yani demiş hani köpeklerini çekebilir misin? Ben geçeyim demiş. Vay sen benim öyle köpeklerime nasıl dersin diye kadının saçından bir tutuyor. Yarım saat arkadaşlar sabahın 8'inde kadını dövmüş. Kimse yok ortalıkta tabii. Sonra da elimi yüzümü yıkayabilir miyim diye en yakın bizim dükkanımız olduğu için bizim oraya geldi. Ben de başına kötü bir olay geldi diye durumu bilmiyorum. Elini yüzünü yıka dedim. O yüzden girdi. Polis almak isteyince bu kadını kendini tuvalete kilitledi. Çıkmıyor. Çık çıkmıyor, çık çıkmıyor. Polislere bağırıyor vesaire vesaire. Ben de dedim ki abi dedim ben dedim halledeceğim. Kapıyı tıklattım, polisler gitti dedim, çık dedim. Gönderdim onları falan dedim. Öyle yapınca işte kapıyı açtı. O sırada polis elini koydu. Tuvaletten tuvalet fırçasını almış. Polisin ağzına ağzına vurdu mu böyle?
Aa!
Böyle ucundan su falan fışkırıyor tuvalet fırçasının.
Ay kuzum. <chuckles>
Ben de Matrix gibi sulardan kaçıyorum falan. Başta polis anlayamadı. İlk şok oldu vurunca. Ne yapıyorsun falan filan derken ikinciyi vurdu polise. Polis de tabii polise karşı şiddet olduğu için hemen ters kelepçe yapıp götürdüler. Öyle bir olay yaşadım saçma sapan.
Abi. Çok kötü.
Ha, bu dışarıdaki bir insanın başına da gelebilirdi. Bir barda gelecek bir olay değil aslında anlattım. Benim başıma böyle bir durum gelmişti. O yüzden onu anlatıyorum.
Abi efsane olay bu arada. Çok fena.
Çok eski bir olay bu arada. Şu anda çalıştığım iş yeriyle alakalı olan bir olay değil. Eskiden farklı bir mekanda çalıştığım bir olaydı.
Hı hı hı.
Öyle bir şey yaşadım yani.
Efsane.
Senin kendine özel bir yeteneğin var mı?
Yani işte kara kalem resim çiziyorum. Yetenek sayılır mı?
Ne resmi pardon?
Kara kalem resim çiziyorum.
Tabii ki sayılır.
İşte tango yapıyorum.
Ben çöp adamı zor çiziyorum yani.
Aa, efsane kara kalem resimler çizerim. Gerçekten bu arada çok iyi kara kalem resim çizerim. İşte tango yapıyorum, tiyatro yapıyorum, dalış yapıyorum. Bence bunlar sayılabilir diye düşünüyorum.
O zaman bir portre çizebiliyor musun?
Çizerim. Oğuzhan'ın işte doğum gününde Oğuzhan Uğur'un portre çizmiştim.
Ben de istiyorum.
Ey sipariş. <chuckles> Tamam.
Sipariş istiyorum.
Tamam söz.
Tamam.
Tamam.
Ben de sana bir şey hediye edeceğim.
Tamam.
Tamam.
Tamam hadi bakalım. Tamam söz.
Tamam bakalım. Ne yapalım? Toparlayalım mı artık?
Tamam.
Biraz acıktık. Gidelim bir güzel bir yemek yiyelim.
Evet. Ha, şöyle bir sushi falan.
Ne istiyorsan hiç önemli değil.
Aa, beyti kebap. Lahmacun.
Ha, Adana dürüm. Abi tirit.
Ne istiyorsan okey.
Ben aç biriyim arkadaşlar, kusura.
Evet, yiyor musun o kadar gerçekten?
Manyak mısın? Bir kuzu pirzola yiyişim var. Bak kuzu pirzola yerken şöyle. Yani yağına, etine kadar, şeyine kadar, kemiğine kadar yerim.
Çok iyi. Çok iyi. Ya hiç öyle düşünmedim biliyor musun?
Evet tamam, hadi yemek yiyelim.
Hiç öyle göstermiyorsun çünkü.
Efsane yerim.
Biraz daha diyet yemeği işte falan öyle bir şeyi düşündüm.
Türk mutfağı. Aa, hiç. Acımam. Acımam. Türk mutfağı benden sorulur.
Bir bak.
Tirit. Sana tirit ısmarlayayım bir ara.
Tamam, olur.
Tirit.
Olur.
Tamam.
Ama resim sözünü aldım.
Tamam, söz.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Pigmentsiz İnsan Instagram, benim kendi sosyal medya hesaplarım altta duruyor. Eklerseniz çok mutlu oluruz. Oğuzhan Uğur'u da çok isteriz programımızda görmeyi. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.